Zeynep Hüma, ne yapıyorsun?
Simetri.
Evet, aslında bu bir kelebeğin yarısı. Zeynep Hüma aynayla kelebeği birleştirdi. Çek bakalım geriye. Evet, bak işte bu şekilde. Haydi devam edelim bakalım. Çocukların seveceği güzel bir tavşan çıktı ortaya. Evet, sıra arada. Biz bu çıktıları alıyoruz. Hepiniz gibi e, yansımasını çiziyorduk aynı şekilde. Bir de böyle aynada bir oyun oynayalım dedik. Çok sevdik. Zeynep dedi ki ben kendim çekmek istiyorum. Evet, bir lale. Baykuş sevmeyen çocuk var mı?
Var.
Sen sevmiyor musun baykuşu?
Seviyorum.
<laughs> Ben de çok seviyorum. Ayıcık. Ayıcık sevmeyen var mı?
Ben seviyorum.
Var mı?
Ben de seviyorum. Bak.
Evet.
Baykuş.
Sırada. Bu da bir tavşan. Evet, harikasın.
İki tane tavşan mı?
<laughs> Evet, acaba ne var sırada?
<laughs> Çektim.
Bu ne?
Köpek.
Köpek. Hoşça kalın.
Ama
Hadi görüşürüz deyin çocuklar.
görüşürüz bir saniye.
Tamam.